Bu alemin bütün patronları hepsi burada. Bir kere Nazif Kara ismini gördün mü?
Neyse daha çok fazla dosya var. Çalışalım biz hadi.
Efendim?
Diyorum ki çalışmamız gereken çok fazla dosya var.
Seni ben yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin. Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin.
Çalışıyoruz be kardeşim.
Seviyorsan benimle oturup içeceksin.
Nasıl olacak peki?
Uzaklarda arama, çünkü
Abi be, al be.
Yok ablacığım sağ ol.
Şu güzel kız için bir tane. Hadi bak ne güzel.
en güzel yerimdesin. Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin. Kat vurmuşsun kalbime, en güzel yerimdesin.
Tü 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 tü, maşallah. Çok yakışıyorsunuz. Allah birbirinizden ayırmasın sizi.
Biz arkadaşız be ablacığım.
Aşkınla sarhoşum ben, çılgınca seviyorum.
Eyvallah sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Bu şiş Kazım'ın her yerde notu var, fark ettin mi? Sağ olasın. Kazım Davut. Rahmetli başsavcı da görüşmüş bununla. Acaba bu adam ne biliyor?
Adliye ile kaçakçılar arasındaki bağlantıyı bu adam sayesinde çözmüş olabilir mi acaba? Şunu bulup bir konuşsak ya.